Hacı abi. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Ne yapacağız bunda?
Mandalina topluyorsun sen?
Ha,
Ne yapacaksın bunu?
ne yapacağız ki?
Sesin çıkar açık Hacı abi.
Depo yapıyoruz depo.
Depo. Ha, kendin satacaksın değil mi bunu?
Depo yapıyoruz. Kendim satacağım ama yasak oldu her tarafa baksana.
Yasak oldu gari Hacı abi.
Ne yapacağız bilmiyorum.
İnşallah. Ambarda durarken satarız onu, boş ver.
Zaten bir şey
Aha.
çürüyecek, hep çürümüş.
Çürüyor ya hep şey, Akdeniz sineği yemiş bu sene hep portakalları, mandalinleri.
Hep çürümüş.
Düşmeden yap gari Hacı abi.
He?
Düşmeden çalış. Mandalinler böyle arkadaşlar. Mandalin, portakal.
Hep çürümüş, hep çürümüş yani.
Hacı ablam yok mu bugün?
Var ya.
O nerede?
Yemek yedik de bulaşıklar yıkıyor.
Yemek yedik, bulaşık yıkıyor mu? Evde yok ya o.
Burada bilmiyorum.
Namaz kılıyordur içeride.
Sen de mi topluyorsun?
Namaz kıldı o, namaz kıldı o.
Evet.
Ne topluyor? Mandalin koparlar.
Bu portakal.
Mandalin, mandalin. Mandalina kopar, evet.
Mandalina mı topluyor?
Mandalin varken portakal kopmaz kim şimdi?
Mandalina onlar neden bu kadar küçük bu? Bunlar neden bu kadar küçük?
Onlar neden o kadar küçük?
Evet.
Biri mandalin, biri portakal olduğu için.
Yok, bu portakal normal boyut da bu mandalina kendisinden de büyük, küçük.
Aa, evet öyle olmaz.
Normalde mandalina
Hadi, hadi yardıma, yardıma.
Hacı dede kolay gelsin. Ne yapıyorsun sen?
Haydi bakalım. Yardımı geldik, görmüyor musunuz?
Oo, maşallah maşallah. Yardım. Yardımlaşma.
ben de şöyle bir yardımcı
Oo, hadi Zeynep sen de. Hacı deden yandan dalı yakala. Böyle içinin göbeğini çıkarmadan böyle burdura burdura. Ha, aferin Zeynep. Hadi bakalım. Göreyim seni ben. Aferin, aferin. Bugün arkadaşlar kahvaltı yaptık. Kahvaltı yaptık. Ondan sonra Hacı abimgil böyle bahçede mandalinleri koparıyorlar. Böyle güzel güzel mandalinleri onlar ambarlıyorlar. Bak böyle Akdeniz sinekleri yemiş bunlar bu şekil. Başında şıp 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 aşağıya düşüyorlar bunlar. Onun için şimdi bunlar ilaçlayacaklar. Kasalara koyacaklar. Bunları kışın satacaklar. Limonla mandalinleri öyle yapıyor. Portakalların bir yarısını öyle yapıyor. Gerisini de ağacında satıyor. Ağacından geliyorlar, koparıp ambarlayıp gidiyorlar. Böyle arkadaşlar. İşte burası bahçemiz, çok güzel. Hacı abimin bahçesi burası. Bu şekil. Böyle ısırgan otları çok güzel.
Geldi bak, geldi arayalım.
Böyle bunlar dalıgan otu.
Diğer adıyla dalgan.
Yani bir adı dalıgan, bir adı ısırgan otu.
Ama daha çok şehirlerde ısırgan otu diye biliniyor.
Evet. Bu küçücük ağaç ne kadar çok meyve vermiş maşallah. Hacı abla! Neredesin sen kız?
Hoş geldiniz kız.
Kız hoş bulduk. Sen neredesin bakayım?
Evde.
Senin terliklerin vardın, kendin gözükmüyordun ya.
Ha ne diyor?
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Bir şey yapıyordum ha.
Ha?
İçeriği süpürüyordum o zaman valla.
Ha, şimdi ne yapacaksın?
İşte mandalin koparacağız.
Mandalin koparacaksın. Nasıl? Ne yapacaksın bunu koparıp da?
Ha? Ha?
Ne yapacaksın koparıp da?
Katılıp koyacağız. Hoş geldiniz.
Kas. Ha.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz Allah'a şükür.
Allah iyilik versin.
Amin inşallah. Sen bununla...
Aha. Senin isliği duyunca hemen geldim.
Ha, benim sesi duyunca.
Ha, islik çaldın ya.
Ha, evet.
Onun için.
Yaptın mı bahçede iyi oluyor. Hani bağırıp durmaktansa bir kerecik.
Ha? Ha, çok iyi. Biz de böyle öyle.
Ha? Evet.
İslikle şey diyorduk gittiğimiz yerlerde.
Dağlarda mı?
<laughs> Tabii canım dağlarda.
Ovalarda, dağlarda.
Tabii canım oğlar dağlarda.
Evet. Şimdi.
Telefonuma eskisi gibi.
Evet.
Ama şimdiki gibi.
Evet, evet.
Islığıyla.
İşte benim bildiğim mandalina'nın boyu bu.
Evet. Hacı abla sen onu öyle hep öyle mi koparacaksın eline?
Ha, elimle koparmayayım ben.
Neden Hacı abla şöyle şöyle yapsana ya.
Ha.
Şöyle, aa çürük.
Yapıyorsun. Şey yüzülüyorum.
Hacı.
Ha.
Yani çevir ya bu favori biz görün.
Ha, çevirelim.
Ne dedi? Ha.
Hadi bakalım çevirelim. Herkes sizi görsün böyle dünya, böyle seyretsin şu mandalinleri. <laughs> Sizin cambaz olduğunuz Hacı abi.
He.
Sizin cambaz olduğunuzu dünya görsün deyin iki kardeş.
Geldik yaşa geldik o da.
Ha maşallah ha.
Sessiz sedasız kesip durduk.
Valla pazar diye sallandı. Ne yapacağız onları?
Ne yapacağız gari pazarları bilmem Hacı abi.
Ha?
Hacı abi ben giderim senin yerine satar gelirim.
Sat kefal kız.
Öğleden gı.
Bizim kendi satversin, kendi kendi satversin.
Satalım bizim yok.
Hacı abin gelesi kadar satıver.
Ha doğru Hacı abi kaçtan kaça kadar Hacı abi yasak?
Biri kadar.
Ondan beri kadar.
10'dan
Bir kadar.
Hayır, ondan bire kadar serbest.
1'e kadar. O.
Ondan sonra yasak.
Evet. Toplamaya kim gelecek?
Gelen bulundu toplumaya.
Ha, iyi bakalım. Hadi size kolay gelsin.
Allah razı olsun, sağ ol.
Allah'a
Çalışmaya gelmedin sen. Çekmeye mi geldin?
biz çalışacağız da biraz şu dağlara gidesimiz var. Kahvaltı çok ettik.
Hı hı.
Onları biraz eritelim.
Yürüyüş.
Ondan sonra size yardım edeceğiz.
Ondan sonra akşam olsun. Hadi.
O zaman kadar bitiririz.
Ondan sonra akşam olmaz. 11 olur.
Bu kadar zaten.
Ezan okunuyor.
Bu mu kaldı bir?
Ha.
Ha, o zaman yardım edelim, ondan sonra gidelim. Tamam.
Ilaştırmadı ama bir bu kaldı
Sen ben ederken çek.
Hacı.
ılaştırdığımız başka yok.
Hı.
Arabayla sen onları götür hadi şeye.
Başka. Başkasını çekme. Hı hı. Ben de böyle koparayım o zaman. Ay.
Tenekeleri götür.
Ben hacı benim böbreklerim ağrıyor.
Ha.
Çünkü öyle bir şey yapamam.
Ya ele ölken mesajda el arabasından gider.
Çünkü tenike menike taşıyamam.
Arabayla.
Hayır, taşıyamam. Çünkü benim böbreğim mi ağrıyor, neyim ağrıyor bilmiyorum. Ben hastayım.
Allah korusun da.
Onun için.
Ama artık ya almamışım ya. Aa, almışsam yedi de ne?